Karides Doktor kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda akvaryum zararlarından planaryayı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar planarya nedir? Planarya akvaryumlarımızda görülen yassı solucanlardan zararlı olan bir türdür. Yani akvaryumlarımızda başka yassı solucanlar da görüyoruz biz. Ve planarya bunların içinde tek zararlı olan tür. Neden yassı solucan denmiş? Çünkü üstten bakıldığında kalın bir görüntüdeyken yandan bakıldığında çok ince bir kağıt gibi bir görüntüde. Yani gerçekten gövdesi yassı bu canlının. Çok tipik bir görüntüsü var. Bakın bu ekrandaki bir planarya görüntüsü. Baş kısmında bir çift size doğru bakan bir göz göreceksiniz ve bu şekil oldukça kolay tanınmasını sağlayan bir şekil. Planaryalar çiftleştikten belli bir süre sonra 3 hafta sonra yumurta bırakırlar. Özellikle yaz yumurtası, kış yumurtası gibi iki farklı yumurta formları vardır. Kış yumurtası çok dayanıklıdır. O yüzden planaryadan kurtulmayı biraz zorlaştırır. Planaryanın türleri var mı? Evet, iki tane türü var. Beyaz planarya ve kahverengi planarya olmak üzere. Kahverengi planarya çok az gördük arkadaşlar bugüne kadar. Ben hobide fazla görmedim. Daha çok beyaz planaryayı görüyoruz. Peki planarya nasıl oluyor? Tankımıza nasıl geliyor? Aşırı besleme, kirli, düzenli değiştirilmeyen bakımsız sular ve dışarıdan eklediğiniz kökler, bitkiler vesaireyle planaryalar tankınızda oluşabilir. Peki planarya zararlı mıdır? Arkadaşlar planarya sağlıklı bir karidese herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Ancak kabuk değiştirmiş, özellikle kabuğu yeni oluşmakta olan, daha sert kabuğu oluşmayan karidesler, stresli karidesler, işte bağışıklığı düşmüş karidesler gibi karidesi zayıf bir anında yakalarsa o zaman bunlar karidesi öldürebiliyorlar arkadaşlar planaryalar. Bu nedenle eğer böyle ciddi bir planarya istilası varsa tankınızda o zaman planaryalardan kurtulmak gerekecek. Bu planaryanın nasıl temizleneceği tedavisi kısmına başlamadan önce planaryanın sıkça karıştığı bir başka yassı solucan türü var. Ondan da bahsetmek isterim. Arkadaşlar bu planaryanın sıkça karıştığı diğer yassı solucan türü Rhabdocoela dediğimiz bu ekrandaki diğer yassı solucan. Şimdi bunları planaryadan ayırmak lazım. Zaten planaryanın karışabileceği tek canlı da herhalde bu. Diğerleri karışmaz ama bu videodan sonra bence bunu da karıştırmayacaksınız. Bakın planarya ve Rhabdocoela'yı yan yana gördüğümüzde planaryanın kafa kısmında ve kuyruk kısmında uçlarının sivrildiğini görüyoruz. V şeklinde uçlarının sivri olduğunu görüyoruz. Rhabdocoela'da ise uçları yuvarlaktır arkadaşlar. Eliptiktir. Böyle sivri bir uç ve sivri bir son bulunmaz Rhabdocoela'larda. Rhabdocoela'ların çok büyüdüğünü görmedim ben. En fazla 1 santim 1,5 santim civarında Rhabdocoela gördüm ama planaryalar 3 santim 4 santime kadar planaryalar gördüm tanklarda.
Bir de Rhabdocoelalarda herhangi bir göz görmezken planaryalarda size doğru bakan bir çift göz görürsünüz. Bu da çok tipik özelliklerinden birisidir. Kahverengi planaryalar Rhabdocoela'ya daha çok benzer. Beyaz planaryalar gibi böyle sivri uçları yoktur kahverengi planaryaların ama onların da hem renginin kahverengi olması hem de bu bir çift gözü çok ayırt ettiricidir. Yani Rhabdocoela planarya kahverengi planaryaya daha çok benzer ama birisi beyaz hafif açık pembe renkteyken diğeri kahverengi renktedir. Bu şekilde kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Planaryadan nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle planaryadan nasıl kurtulamayız bunu anlatayım. Arkadaşlar planaryayı akvaryum içinde öldürmek çok zor. Özellikle fiziksel olarak öldürmek çok zor. Yani bir planaryayı siz tutup ikiye bölseniz yeni iki tane planaryayla karşı karşıya kalırsanız, hatta bir planaryayı 250 parçaya bölerseniz 250 tane yeni planarya çıkacaktır karşınıza. Planaryaların yenilenme kapasitesi, rejenerasyon dediğimiz yenilenme kapasitesi çok yüksektir. Bu nedenle küçücük bir parçasından bile tekrardan planarya oluşabilir. O nedenle planaryada ezerek bölerek öldürmeye çalışmayacağız. Bunun dışında sıcaklığı 45 dereceye kadar yükseltme, sodalı suya koyma, sirkeli suya koyma, potasyum permanganat çözeltisine koyma gibi bazı yöntemler denenmiş ama bunlarda bile alınabilen en iyi sonuç planaryayı bayıltmak olmuş. Tekrardan normal bir suya konduğunda planarya tekrar canlanmış arkadaşlar. O yüzden bu yöntemleri denemenizi önermiyorum. Biyolojik yöntemlerle yok edebilir miyiz planaryayı? Planaryayı yiyip karideslerimize zarar vermeyecek bir canlı yok. Yani herhangi bir balık türü koysak sadece planaryayı yese karidesi yemese diyemiyoruz. O yüzden biyolojik yöntemleri de planarya çözümünde kullanamıyoruz. İki tane yöntem var. Birisi fiziksel olarak uzaklaştırma, diğeri de kimyasal olarak öldürme. Fiziksel olarak uzaklaştırma dediğimiz şey nedir? Planarya kapanları var arkadaşlar. Veya siz bunu basit bir plastik şişeyle de kendiniz yapabilirsiniz delikler açarak. İçine planaryaları cezbedecek bir yem koyuyorsunuz. Planaryalar bunun içine toplanıyor ve hepsini birlikte tanktan çıkartıyorsunuz. Bu yöntemle planaryaların sayısını azaltabilirsiniz. Ama tamamen kurtulmak biraz zor bir yöntemle. Peki tamamen nasıl kurtulabiliriz? Bu işte kimyasal yöntemlerle yapılabilir. Kimyasal olarak kullanabileceğimiz ürünlerin başında Gençem'in No Planarya ürünü geliyor. Bakın bu ürün arkadaşlar. Ben kendi uygulamalarımda bu ürünü kullanıyorum planarya ile mücadelede. Aynı zamanda hidra için de etkiliydi hatırlarsınız. Nasıl kullanacağız bunu? Nasıl dozajlamasını nasıl yapacağız? Öncelikle kullanmaya başlamadan önce size bazı uyarılarım olacak. Birincisi şu arkadaşlar. Bu ürün salyangozlarınızı da öldürecek. O nedenle tankınızda değerli salyangozlarınız varsa mutlaka öncesinde tankınızdan bu salyangozları çıkartmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, kullanım esnasında tankın oksijenini biraz düşürüyor. O yüzden tankın oksijenizasyonunun iyi olduğundan emin olun. Varsa elinizde yedek hava motoru, hava taşı, fazladan oksijen vermek her zaman iyi olacaktır tankınıza.
Bunun dışında filtrenizin karbon komponenti varsa, aktif karbon komponenti varsa, dış filtre kullanıyorsanız veya bazı sünger filtrelerin altında da oluyor aktif karbon. Onu çıkartmanız lazım. Çünkü aktif karbon bunun özelliğini yitirmesini sağlıyor. Yani bir etkinlik alamazsınız. Bakın içinden bir tane kaşık çıkıyor arkadaşlar. Bu ölçü kaşığımız. 50 litrelik tanka ilk gün bir kaşık bu No Planarya ürününden koyuyoruz. İkinci gün yarım kaşık koyuyoruz. Üçüncü gün ise çeyrek kaşık koyuyoruz. İlk gün bütün planaryalar ölmüyor arkadaşlar gerçekten. Dördüncü gün %50 su değişimi yapıyoruz. Ama bu su değişimini yaparken şimdi tankınızda çok sayıda planarya ölüsü ve salyangoz ölüsü olacağı için mutlaka sifonlama yapın. Yani dipteki ölüleri çekin tanktan, yoksa ciddi bir amonyak patlamasıyla karşı karşıya kalırsınız. Bu da tankınız için büyük bir sorun oluşturur. O nedenle bu su değişimi esnasında dipten sifonlama yaparak gördüğünüz planarya ve salyangoz ölülerini çekmekte fayda var. 7. günde bir %20'lik daha su değişimi yapmak uygun olacaktır. Benim kullanım önerim bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında No Planarya ürününün dışında bir de Benibachi'nin Planarya Zero diye bir ürünü var. O da aynı görevi görüyor, aynı içerikte. Bir de fenbendazol dediğimiz bir madde var. Bu antiparaziter bir ilaç. Özellikle köpeklerde kurtlanmalarda falan kullanılıyor. Onlar da planaryayı öldürmekte etkili ama en güvenlisi ve öneriniz nedir derseniz ben kesinlikle No Planarya ürününü öneriyorum. Diğerleri de Benibachi değil de fenbendazol'de biraz daha riskli, doz aşımı özellikle çok riskli fenbendazolün ve farklı preparatlar var. O yüzden dozunu ayarlayamayabilirsiniz ama No Planarya'yı güvenle kullanabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de size son olarak yeni bir ürün tanıtmak istiyorum. Bir yerli üreticimiz Antiplanarya ismiyle bir ürün piyasaya sürüyor. Bu benim için ve hepimiz için çok sevindirici bir haber. Şimdi onunla bir deneme yapacağız. Bakın bu kovamızda planaryalarımız var. Şimdi onlara 50 litreye 1 mililitre dozajlama şeklinde olacak şekilde bu antiplanarya sıvısından vereceğiz. Ve sonucunu birlikte gözlemleyeceğiz. Şu uygulamamızı yapalım ve beklemeye başlayalım. Buyurun. Arkadaşlar bu Antiplanarya isimli yerli ürünümüzü kullandık. 24 saat geçti. Bakın şu köşede planarya ölülerini görüyorsunuz. Bakın planaryalarımız ölmüş. Şuralarda da var planarya ölüleri.
İlacımız gayet etkili. Yani planaryaları öldürüyor. Etkili bir ilaç. Bu arada bakalım karideslerimizde herhangi bir sıkıntı var mı? Görüyorsunuz bize bakıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şurada bir karidesimiz daha var. Onda da bir sıkıntı yok. Şurada da küçücük bir karidesimiz var. Toplam 4 tane karidesimiz vardı. Hepsi sapasağlam. Salyangozlarımıza bakalım. Bakın kovanın duvarlarında salyangozlarımız tutunmuş şekilde duruyorlar. Yani bu ilaç 50 litreye 1 mililitre uygulandığında ne salyangozlara ne karideslere bir zararı yok. Planaryaları da öldürmüş. Yani etkili ve güvenli bir ilaç. İnşallah en kısa zamanda piyasaya sunulur ve bu ilacı kullanmaya başlayabiliriz. Benim tanklarımda çok uzun zamandır, hatta şöyle söyleyeyim 2 yıldır hiç planarya görmedim tanklarımda. Bu video çekmek için bir arkadaşımdan istedim planaryaları. Neden oluşmuyor? Ne yapmak lazım? Arkadaşlar aşırı beslemeyin. Dikkatli olun bu konuda. Karidesleriniz kolay kolay açlıktan ölmez, biliyorsunuz, bunu hep söylüyorum. Aşırı beslememeye dikkat edin. Düzenli su değişimi yapın. Tanklarınızı temiz tutun arkadaşlar. Bir de dışarıdan bir şey ekleyeceğiniz zaman onu bir güzelce temizleyin. Sterilizasyon işleminden geçirin. Bunu o planarya ile hazırlayacağınız bir çözeltinin içinde bekletebilirsiniz 1-2 gün. Bu şekilde temizleyip öyle koyun. Planaryadan hiç muhatap olmamak her zaman en iyisidir. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.